Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Evet, uzun zamandan beri biliyorsunuz ki klan kuracağız, klan kuracağız deyip duruyoruz. Evet, artık zamanı geldi. Yani yorumlarda çünkü hepiniz istiyorsunuz. Abi artık klan kurmayacak mısın, klan kurmayacak mısınız diyorsunuz. E bunu da dikkate almak gerekiyor. Ya açıkçası dürüst konuşacağım. Yani güzel bir isim düşünüyordum. Çok da aslında irdelemenin manası olmadığını düşündüm. Zaten hani çok böyle duyulduk, bilinmedik bir isimle YouTube kanalımızı açtık biliyorsunuz Tukalemun olarak. Hani aynı isimden yine klanımızı kuracağız arkadaşlar ve hayırlısıyla yolumuza yine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi isterseniz hep birlikte klanımızı oluşturalım arkadaşlar. Buraya gelelim. Buradan hemen klana tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan da klan oluştur diyoruz ve ismimiz hemen geliyor. Büyük harflerle yazıyoruz. Tukalemun. Evet arkadaşlar. Klanımız bu şekilde. Buna enter diyelim. Düzenle bayrak düzenimiz kırmızı beyaz, yine aynı şekilde devam ederiz. Hiç problem yok. Sosyal mosyal zaten burada isteklerimiz var. Klan oluşturda Tukalemun'umuz duruyor. Açıklama kısmına daha sonrasında bakarız. En azından şu anda bizim için önemli olan bir klan oluşturmak ve bu klanla artık yola başlamak arkadaşlar. Şimdi savaş sıklığı ayarlı değil, ayarlı değil, ayarlı değil. Onlar hiç <laughs> önemli değil. Yapacak bir şey yok. kırk bin altın istiyor. Hemen buradan şu seçeneklere de girmeye gerek var mı? Onların da hepsini sonra yaparız. Biz bir hayırlısıyla oluşturalım arkadaşlar. Evet, şu anda Tukalemun klanımız hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Evet, gayet güzel. Gördüğünüz gibi ben size aşağıda referans numarasını da bırakacağım. Şark koyup daha sonrasındaki rakamları girdikten sonra sizler de gelebilirsiniz. Ekrandan görüyorsanız şayet direkt zaten yazıp katılabilirsiniz arkadaşlar. Bu böyle hemen videonun başlangıcında basit bir intro olmuş oldu bize. Daha sonrasında hemen isterseniz hızlıca köyümüze bakmaya devam edelim. Gördüğünüz gibi bir saldırı yedik. Şunları toplayalım. Şu altınlarımızı, iksirlerimizi, kara iksirlerimizi de toplayalım ve önümüze bakalım. Şimdi Okçu Kraliçemiz bir gün on iki saat sonra kaçıncı seviyeye geliyor? yirmi üçüncü seviyeye yükselecek. Barbar Kralımız otuz ikinci seviye, otuz üçe yükselteceğiz. Toplarımız var. Bunlar on birinci seviye. Bunların hepsini on ikiye geçireceğiz arkadaşlar. Kırmızı kırmızı on numara bir görüntüye sahip olacağız. Ee, zaten X Y'larımızın iki tanesi gördüğünüz gibi onlar da bu belediye binasının bize vermiş olduğu maksimum seviyede zaten fullendi. Bir tek şu sondaki kaldı. Onun için de inşaatçının boşa çıkmasını bekliyorum. Aslında şöyle bir durum söz konusu. Burada on bir saati kalan görüyorsunuz ki ordu kamplarımız var arkadaşlar. Aslında bunu yapmam lazım. Hani üç yüz doksan altına üç tanesini bitirebiliyorum. Bir tane kalıyor. O yüzden biraz daha beklerim açıkçası. Hani şimdi bitir demek istemiyorum. Hani bu her şeyin kitabı var elimde ama her şeyin kitabını da buna kullanmak istemiyorum açıkçası arkadaşlar. Araştırma laboratuvarımızda zaten iki gün iki saati kalan Pekka'mız yükseliyor. Ondan sonra burada ne yükseltiriz? Bakalım sol taraftan yükseltme yapar mıyız? Mutlaka yaparız ama onun dışında gördüğünüz gibi atıcımız da aktif oldu. Onu da artık diğer arkadaşlarının yanına kattık. Bunun da yükseltmesini oynayacağım. Bu atıcılar ya gerçekten levelleri fulllediğimiz zaman çok güzel ordu arkasında iş yapıyor arkadaşlar. Yani o yüzden bence gayet güzel olacak. Zaten burada yükseltmelerimizin hepsi sırasıyla devam edecek. Bunların zaten yükseltmelerine hep bir şekilde devam edeceğiz. Ama bunun dışında büyüler bizim için gerçekten önemli. Burada görüyorsunuz klon büyüsü var. Klon büyüsünü de büyütmem lazım. Yani işimiz çok uzun arkadaşlar. İşimiz gerçekten çok uzun. Yani iki gün iki saat. Zaten bundan önceki videolarda size belediye binasını yükselttiğinizde neler olacağını söylemiştim. Yani bu süreler uzayacak. Yani şöyle bir şey yapabilirsiniz. Benim size tavsiyem. Hani savaşlarınızı bitirdikten sonra hani arada kalan zamanları başka bir hesapta açıp veya varsa oradan da oynamaya devam edersiniz. En azından hani canınız çok fazla sıkılmamış olur. Ayrıyetten size sormak istediğim bir şey daha var arkadaşlar. Daha önce de bununla ilgili galiba bir videoda bahsi geçti diye hatırlıyorum ama e, ikinci bir oyun bize şart arkadaşlar. Niye diyeceksiniz? Şimdi bizde zaten iki tane köy var. Bu bizim asıl köyümüz. Yani benim asıl köyüm. Bu şu anda belediye binası on olan da ikinci köyüm. E şimdi bunları tabii ki de ara ara oynuyoruz, ediyoruz. Eyvallah, videolarımızı çekiyoruz. Onda da hiçbir sıkıntımız yok. Ama hani sürekli savaş, sürekli savaş, sürekli savaş, yani bu videolarda belki canınızı sıkabilir. Tabii ki de ilerleyen dönemlerde, ki bu da çok uzun değil, köy inceleme videolarımız gelecek. Tabii burada öncelikli olarak e, kendi klanımıza gelen arkadaşlarımızın bir köylerini inceleriz. Hani bakarız kimin köyü nasıl, ne şekilde, hani ne eksiği var, ne gediği var, ne yapması lazım, bunlara bir bakarız. Ama bunun dışında asıl köyümüzde zaten yükseltmeler devam ettiği için hani burada yaptığımız tek şey klan savaşları, lig savaşları ve normal ganimet savaşlarımız arkadaşlar. Ondan dolayı da bize bunların dışında ilgimizi çekecek, sizlerin de ilgisini çekecek ve beğendiğiniz lütfen oyunlar varsa açıklama bölümüne lütfen yazın arkadaşlar. En azından belki onu da canlı yayında birlikte oynarız. Yani illa Clash of Clans oynamak zorunda değiliz canlı yayınlarda. Veya Supercell tabanlı herhangi bir oyun da olması önemli değil. Onun için ben size soruyorum arkadaşlar. Beğendiğiniz güzel bir oyun tavsiyeniz varsa hani herkesi saracak, izleyiciyi de bizi de oynarken saracak. Onu da lütfen açıklama bölümüne bırakmanızı rica ediyorum. Evet, burada yapacağımız başka bir şey yok. Zaten burada yükseltmelerimiz devam ediyor. Ben burada ganimet kasmaya devam ediyorum. X yaylarımız gayet güzel bir şekilde ilerliyor. iki gün on dokuz saati var, yedi günü var, yedi gün yirmi iki saati var ve üç gün sekiz saati var. dört tane X yayımızın. Daha sonrasında bunlar fullendikten sonra muhtemelen gizli Tesla'lara başlayacağım. Gizli Tesla'lar çünkü önemli. Daha önce de söylemiştik bunları. Hani hızlı ateş ediyor, damage'leri düşük ama hızlı arka arkaya ateş ettiği için gayet güzel iş yapıyorlar arkadaşlar. Ondan sonra aslında düşündüğüm toplar olacak gibi ama Benim aslında istediğim buradaki büyücü kulelerini fulllemek arkadaşlar. Çünkü yakınlaştığında attığı büyüler gerçekten çok güzel damage sağlıyor ve düşmanın hızlı bir şekilde canının azalmasını ve yanındaki diğer savunma birliklerinin de ateş etmesiyle hızlı bir şekilde yok ettiklerini zaten hepimiz biliyoruz. O yüzden yüksek ihtimalle büyücü kulelerimi de fullleyeceğim. Evet, biz tekrardan kendi yerimize gelelim arkadaşlar. Dediğim gibi şu anda artık klanımız kuruldu. Tukalemun klanı konuşamadım. Klanımız hayırlı uğurlu olsun. Güzel klan savaşları yaparız, lig savaşları yaparız, öyle yaparız, böyle yaparız. Her şeyi burada yaparız artık arkadaşlar. Hiç dert etmeyin. Ondan dolayı da fazla da videoyu uzatmaya gerek yok. Sadece tekrar ediyorum. İsterseniz açıklama bölümüne lütfen ikinci bir oyun için yorumları bırakın. Hangi oyunları oynayabiliriz? Onun üstüne de bir istişare ederiz. Ondan sonra da o oyunları da çekmeye başlarız. Aslında benim kafamda birkaç tane oyun var. Hani öyle çok para yatırmanızı gerektirmeyecek. E, gündelik hayatta boşta kaldığınız zaman atıyorum Clash of Clans'ta zaman harcadıktan sonra işte büyüme, yani büyütmeler falan, geliştirmeler devam ederken arada zaman geçirebileceğiniz güzel bir oyun biliyorum. Ama bakalım siz beğenir misiniz? Onunla da ilgili açıkçası bir video atmak istiyorum ama özellikle sizden bekliyorum arkadaşlar. Evet, bu videonun da böylece sonuna gelmiş olduk. Eğer ki kanala ilk defa uğruyorsanız kanala abone olmanızı, bu videoya bir beğeni atmanızı ve bildirimleri açarak bundan sonraki videolardan da haberdar olmanızı sizlerden rica ediyorum arkadaşlar. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Loading, loading, track with the lyrics like I'm bowling, bowling. Keep pushing on, keep rolling, rolling. Didn't wanna listen, but I told him, told him one more time.